Dışarıdan birisi bu paketi görse bu ülkeyi herhalde bir suç örgütü yönetiyor der. Normal bir iktidarın yapabileceği bir düzenleme değil. Daha paketin ilk maddesinde hukuksuzluk çorap söküğü gibi başlamış. Beşli çete gibi Türkiye'yi götüren, dolandıran adamlar yetmemiş. Bir de şimdi küçükçülerin önünü açmışlar. 2023 yılından itibaren yeni bir kanun getirdiler. Elektronik ortamda açık arttırma suretiyle satışlar. Şimdi bu satışlara bir süre konulmuş. Demişler ki bu süre bir saatten fazla uzatılamaz. Eyvallah, tamam. Ama Adalet Bakanı'nın talebiyle veya oluruyla bu kısaltılabilir, uzatılabilir, kaldırılabilir. Yani kanunun yerine yetkiyi idareye bırakmışsınız. O zaman bu kanunu niye çıkarttınız ya? Niye bir saat koydunuz? Adalet Bakanı istediği kadar uzatabiliyor, istediği kadar kaldırıyor, istediği zaman efendim azaltıyor süreyi. Bu kanun niye? Niye biliyor musunuz? Bu memleketin malına çökmeye alıştınız siz. Çökmeye alıştınız. Nereden biliyorum? Bu kayyum sistemi var ya, kayyumlar atadınız. KHK'larla daha sonra bu 15 Temmuz'dan sonra. Kayyum meselesiyle malına çökülen bir arkadaş beraat etti. Çıktı, malını iade etmeye çağırmışlar. Şirketini. Alayım demiş. Ama 52 milyon dolar borcum var. Ya benim 52 milyon dolar borcum yoktu ki. Alacaksan 52 milyon dolar borçla alacaksın. Ya bunu dünyanın bütün mafya çetelerinin olduğu ülkelerde bile göremezsiniz. Emin olun yok. Mafya dünyanın en ileri mafyanın hüküm sürdüğü ülkelerde böyle bir sistem yok. Şimdi çökmenin içine başka bir şey gelmiş. Muhalefete devam eden bir takım iş insanlarının malını haciz yoluyla çökecekler. Satışta da Adalet Bakanı dediği yerde Fethi Gürel aldıysa orada durun diyecek, kesecek. Bizim çünkü işimiz Fethi Gürel alsın diyeydi. Son Fethi Gürel'se orada bitirin. Yani bu madde onu söylüyor. Yani milletin malına çökme maddesi bu. Ama zannediyor musunuz ki bu çöktüğünüz mallar yarın öbür gün size ne olacak? Vallahi öyle bir alıştırdınız ki sizden sonra gelenler de sizin malınıza çökecek. Ha bunu da buradan söylüyorum. Hiçbiriniz bu malların sahibi olamayacaksınız. Çocuklarınıza devredemeyeceksiniz. Bu malların sahibi Beytülmal olarak devlete gidecek. Siz sahibi olmayacaksınız.